Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz ve bugün İzmir'deyiz diyoruz. Yanımızda pet giyim ve kuaförlük alanında faaliyetlerini gösteren Alper Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce ben kısaca kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar Alper Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Programa geçmeden önce Alper Bey kimdir?
Ben veteriner sağlık teknikeri mezunuyum, teknikerliği mezunuyum. Önceden müzisyenlik yapıyordum bu işe girmeden önce. Sonrasında teknikerlikle ilgili bu işi sürdürmek istemediğimi düşünerek pet kuaförlük alanına yönelmek istedim. Yani biraz da resim çizmek gibi olduğu için bizim işimiz hani benziyor da bir bakıma. Bu şekilde girdik.
Çok güzel. Buradaki faaliyetlerimize geçelim dilerseniz. Faaliyetlerimiz nelerdir?
Biz burada pet kuaförlük alanında yıkama, kesim, boyama, yani kulak boyama, kuyruk boyama gibi, tırnak kesimi gibi daha çok yani hayvanların bakımıyla ilgili, sağlıkla ilgili değil de daha çok bakımıyla ilgili olan şeylerle ilgileniyoruz. Bunun yanı sıra işte pet giyimle ilgili satışlarımızı yapıyoruz bu şekilde.
Çok güzel. Özellikle boyama konusuna değinmek istiyorum ben. Genel algı olarak zararlı olduğu düşünülüyor. Bu konuda bizi biraz aydınlatır mısınız?
Yani şöyle, bizim zaten kullandığımız ürünler yurt dışı menşeli ürünler. Çoğu da hayvanlara zararsız olan ürünler. Yani birçoğu ve hepsi aslında. Bu şekilde zaten kulaklarını ve sadece kuyruklarını boyama şeklinde işlem gerçekleştiriyoruz böyle.
Sağlık açısından hiçbir zarar olmadığının altını çizelim.
Evet, hiçbir problem yok.
Bakım dediğimizde canlı dostlarımız, küçük dostlarımız için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz burada. Mesela yıkama olarak veya kesim olarak kullanılan ürünlerin kalitesi nedir?
Yani kalitesi şöyle, en kullanabilecek en iyi, en pahalı malzemeyi kullanmaya çalışıyoruz. Zaten hani pet kuaförlük alanı Türkiye'de yeni bir alan olduğu için çok fazla ürün yok. Dolayısıyla dışarıdan getirmek zorunda kalıyoruz. Dışarıdan getirdiğimiz zaman da ister istemez kaliteli oluyor yani buradaki ürünlere göre en azından.
En kaliteli ürünleri kullanıyoruz diyelim. Kıyafet alanına geçtiğimizde ben burada kendim görüyorum, skalamız çok geniş. Buradaki kıyafetlerimizden bahsedelim biraz dilerseniz.
Tabii ki bizim kıyafetlerimiz işte montlar, polarlar, bornozlar, ondan sonra ceketler, her türlü bir hayvanın ihtiyacı olabilecek bütün kıyafetler var. Rize'den getiriyoruz biz zaten. Hani İzmir'de fazla bulunmayan ürünler. Bu şekilde.
Aksesuarlarımıza geçelim dilerseniz. Aksesuarlarımızı da görüyoruz.
Yani aksesuar olarak daha çok kedilere yönelik yakalıklar, tasmalar vesaireler var. Daha çok kıyafet üzerine. Çok fazla aksesuar yok bizde yani açıkçası.
Çok teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için. Özellikle biz burada İzmir'de Konak'ta hizmet veriyoruz ama gönderimlerimiz mevcut mudur?
Mevcut, evet. Trendyol'da da zaten kuaförümüzün ismiyle bir giyim alanında hizmet veriyoruz. Oradan da sipariş verebilirler.
İzleyicilerimiz için sizlerden kullanıcı isimlerinizi de rica edelim.
Tabii ki biz Happy Life Pet Kuaför olarak mağazamızın ismi. Trendyol'da da yine Happy Life, Instagram'da ve Facebook'ta da Happy Life diye geçiyor.
Happy Life kullanıcı ismiyle bizlere rahatlıkla ulaşım sağlayabilirler. Evet. Son olarak Alper Bey, neden bizi tercih etmeliler?
Yani biz çünkü sıcakkanlıyız, samimiyiz, gelen müşterilerimize samimi davranıyoruz ve ne ihtiyaçları olduğunu hissediyoruz. Ona göre davranıyoruz. Onlar da bizi tercih ediyorlar genellikle.
Çok teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için.
Sağ olun.
Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.